Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Benjamin. <laughs> Türkiye'ye geri döndüm ve video çekmek istedim. Bundan ötürü de. Ama video konusu tabii ki de bu değil. Bu sadece bir ufak bir bilgilendirmeydi. Ee, O yurt dışındayken, Polonya'dayken üç tane video atabilmiştim. Yazın çalışma dönemim oldu. Bundan ötürü de şimdi okullar açılınca da boş vaktimi değerlendirmek istedim. Pek de boş sayılmam ama denemeye çalıştım yine bir şeyler yapmayı. Öncelikle kusura bakmayın çünkü masada ışık yok. Keşke bir çalışma lambası alsaydım ve öyle çekmeye akıl edebilseydim ama çalışma masamın etrafında ledler olduğu için yeterli olabileceğini düşündüm ama kendine hayrı olmadığını öğrendim ledlerin. Mum var şurada. <laughs> Şurada yanıyor. <laughs> Bir de bilgisayarımın ışığı var arkada. Son açtım yani. Patlamış mısırım hazır. Ve içeceğim de var. Bu videoda çok fazla ürün yerleştirmesi yapacağımı sanmıyorum. Yani ürün yerleştirmesinden kastım daha önceki videolarımda çok fazla edit yaptığım için bunda edit yapmak istemedim. Ee, pek fazla uğraşmak da istemedim bunda. Çünkü eğlenceli ama bir önceki videoda galiba Met Gala videosuydu. Onda editi çok fazla abarttım. <laughs> Videoyu izlerken ikide bir sürekli edit kesiliyordu. Her neyse, bugünkü konuşmak istediğim konu tamamen spontane gelişen bir şey. Çünkü neden olmasın diye düşündüm ve bahsetmek istediğim şey şu tişörtümün, sivetimin baskısı da çıksın. Neyse. Bahsetmek istediğim şey aslında arkadaşlık bugün. Arkadaşlık konusuna değinmek istiyorum. Çünkü benim için önem ifade eden bir konu. Şimdi arkadaşlar, bence arkadaşlık tanımını mı yapmalıyım öncesinde? Yani bana göre olan arkadaşlıktan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu hani genel geçer bir ifadeyle başlayalım. Arkadaşlık dediğimiz şey aslında çok da geçmişe dayanan, yüzyıllar öncesine dayanan bir şey. Ve insanlar iyi anlaşabildiklerini düşündüğü insanlarla arkadaşlık ediyorlar. Yani aslında iyi anlaşabildiğin insanlarla vakit geçirmen senin ona arkadaşlık yaptığın anlamına ya da onun sana arkadaşlık yaptığı anlamına gelmek. Ama yıllar geçtikçe maalesef ki hepimizin, yani maalesef demek istemiyorum, kimisi için maalesef oluyor ama benim çok da maalesefim olmadı bu konuyla alakalı. Deneyimliyoruz bazı şeyleri yaşımız ilerledikçe ve şuna kanaat getiriyoruz. Bizim için arkadaşlığın kriterleri değişmeye başlıyor ve kriter koymaya başlıyorsun. Kimseye koşulsuz arkadaşlık yapamıyorsun bir yerden sonra ve bu da beraberinde bir zincir oluşturuyor. Kriterlerle beraber biz insanları seçiyoruz, hayatımıza dahil etmek istediğimiz insanları veya hayatımızda var olan ama kriterlerimize uymadığını iddia ettiğimiz, düşündüğümüz insanları da hayatımızdan bir şekilde uzaklaştırıyoruz. Çünkü bunu yapmak bize daha mantıklı geliyor her zaman için. Ee, uzaklı, uzaklaştırabilene ne mutlu, uzaklaştıramayanlar için üzgünüm. Çünkü bence oldukça önem ifade ediyor bu durum.
Bunun dışında bana göre o arkadaşlığın tanımı da şu şekilde. Ya benim daha doğrusu arkadaşlık anlayışım biraz farklı. Ben başıma bir şey gelecek. <laughs> Başıma bir şey gelmeyecekse ben biraz sorumsuz bir insanım arkadaşlık konusunda. Ama şu anlamda bir sorumsuzluktan bahsediyorum. İnsanlar bana kolaylıkla ulaşamıyorlar. Ve bundan ötürü de çok müzdarip oluyoruz. Genelde hep bir açıklama ihtiyacı duyuyordum. Ta ki işte bu son bir iki yıla kadar. Artık insanlar benim bunu bile isteye yapmadığımı gördükleri için beni bu şekilde kabullendiler. Ve arkadaşlık bağlarımız da bu vesileyle güçlenmiş oldu. Ben çok fazla iletişim kurmayı seven bir insan insan olduğumu düşünüyorum insanlarla. Sosyal bir yapım olduğunu düşünüyorum. Kolaylıkla arkadaş edinebilirim. Ama arkadaşlık dediğim şeyin bence kriterlerinin olması gerektiğini göz önünde bulunduraraktan bana göre var olan veya size göre var olması gereken birkaç kriterden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu video çok uzun bir video olmayacak. Buraya arkaya şeyi koymayacağım bu sefer. Suyu içip de çok şükür ya Rabbi diyen teyzeyi eklemek istemiyorum buraya. Onu saldım. Neyse. O bizim gönlümüzde. <laughs> Neyse. Ee, <laughs> bu konuda, arkadaşlık konusunda benim kendi kriterlerim şu şekilde. Daha doğrusu bu kriter mevzusuna da böyle hani ilan verir gibi böyle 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 değilsen falan değil amacım. Sadece benim arkadaşlık perspektifimi, yaklaşımımı anlamanızı istiyorum. Belki sizinkinde herhangi bir problem varsa benimkine uyarlayabilirsiniz diye. Çok olağan şeyler bunlar. <clears throat> Çok da takılmayın. Bence biz önce şuna karar vermeliyiz. Kaç çeşit arkadaşlık tipi var bu dünyada? Çünkü arkadaş dediğiniz şey arkadaşlar her ihtiyacınızı ve her beklentinizi karşılamak zorunda değil. Ve böyle olmayacak da. Ne söylemeye çalıştığımı şu şekilde ifade edeyim. Kimi arkadaşınız vardır. O insanla sadece sohbet edebilirsiniz. Eğlenmek için, gülmek için. Çünkü çok komiktir. Kimi arkadaşınız vardır. Çok iyi dert dinler. Kendinizi sıkılmış veya bunalmış hissettiğinizde ya da herhangi bir probleminizle baş edemediğinizde o insana sığınırsınız ve onun sizi dinlemesi size kendinizi iyi hissettirir. Bazı arkadaşlar vardır. Bir sorun var mı, sıkıntı var mı falan. Hani bu şekilde kısa sohbette tuttuğunuz arkadaşlıklar vardır ki ben buna arkadaşlık da demiyorum pek fazla. Bence bu görgü kurallarıyla da ilişkilendirilebilecek bir şey. Yani merhaba demek, günaydın demek ya da iyi akşamlar demek gibi. Bazı arkadaşlarınız vardır.
Sürekli bir aktivite yapabilirsiniz onlarla. Mesela sinemayı çok seviyorsunuz ve etrafınızda bütün arkadaşlarınızı değerlendirdiğiniz, değerlendirdiğiniz takdirde sinemayı seven, en az sizin kadar çok seven ve takip eden arkadaşınızı alıyorsunuz şöyle ve onunla sinemaya gidiyorsunuz. Bu da benim için bir arkadaşlıktır. İnsanlara bunu empoze ettiğim zaman ya da insanlara bundan bahsettiğim zaman insanlar şu şekilde düşünebiliyorlar. İşte o zaman sen kullanabileceğin bir liman ya da kullanabileceğin bir insan arıyorsun gibi. Aslında bir bakıma öyle. Arkadaşlık dediğimiz şey az önce de bahsettiğim gibi karşılıklı yapılabilecek olan bir şey. Yani sen bir şeyler verirken karşıdan o şeyleri talep edebilirsin. Çünkü eğer ki sen bu insana bunu veriyorsan, işte karşı tarafın taleplerine cevap verebiliyorsan eğer, senin de bir talepte bulunman bence çok olağan diye düşünüyorum. Çünkü insan ilişkileri buna dayanıyor. Arz talep ilişkisi diye düşünebiliriz. Ama günümüzün arkadaşlık anlayışına baktığım zaman, yani ben kendimden önceki bir kuşaktaki arkadaşlık ilişkilerine baktığım zaman pek sağlıklı bulmadığım şeyler oluyor. Ama bunun da hani teknolojinin gelişmiş olması, sosyal medyanın yanlış kullanımı, internetin kötü kullanımı gibi sebeplerden yanlış yönlendirilmelerle yapılabilen şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani TikTok mesela gibi bana hiçbir şekilde güven vermeyen bir uygulama. Ya da şey de yapabilirsiniz. Mesela mesafe arkadaşlıkları, buna değinmeyi unuttum. Mesafe arkadaşlıkları vardır mesela. Arkadaşınızla aranızda işte atıyorum kilometreler vardır. Ama onun sesini duymak, ona bir şeyler anlatmak ya da onun hayatında ne olup bittiğini öğrenmek sizi çok mutlu edebilir ve yakındaki arkadaşınızla vakit geçirmekten çok daha keyif alabilirsiniz. Yani elle tutulur bir şeyden ziyade soyut bir şey sizi daha da tatmin edebilir arkadaşlık konusunda. Ben oldum olası çok seçici geçirgen bir insanım bu konuda. Ee, yetiştiriliş biçimimden ötürü olsa gerek benim çok fazla bir arkadaşım olmadı hayatım boyunca. İyi ki de olmadı dediğim noktalar çok fazla oldu. Küçükken ya da ergenken çok üzüldüğüm şeyler, arkadaşlık konusunda çok şanssız ve müzdarip olduğumu düşündüğüm şeyler aslında benim büyüdüğüm zaman iyi kim haline dönüştü. Bunun için de buradan ebeveynlerime, anneme özellikle çok teşekkür ederim. Çünkü hani her zaman benim bu konuda seçici olmam gerektiğini bana küçük yaştan beridir empoze ettiği için çok da işime yaradı. Mesela arkadaşlık ilişkilerinde insanların hani beklentilerinden falan bahsettik. Mesela ben hani benim bir arkadaşım var diyelim, tamam mı? Benim mesela şey yapmama izin vermiyor. Hani kendime ait bir alanımın olmasına izin vermiyor. İstiyor ki hani sürekli her şeyi beraber yapalım. Oraya beraber gidelim. Bunu beraber yapalım. Şunu beraber yiyelim. Bu mümkün değil arkadaşlar. Sizin arkadaşlık ilişki tanımınızda belki bunlar çok mümkün şeyler ama bir insan birçok şeyi başaramazsınız ve yürütemezsiniz. Tıpkı ilişkide olduğu gibi. Nasıl ki bazı şeylerde, bazı insan ilişkilerinde, duygusal ilişkilerden bahsediyorum.
O insan sizin verdiğiniz şeylere aç değilse ya da açık değilse, ihtiyaç duymuyorsa mesela onu o insanla yürütemezsiniz. Ama sizin için önemlidir. Burası ayrı bir nokta. Bir yudum alacağım yine. Arkadaşlık ilişkilerinizde bence dikkat etmeniz gereken kaç temel faktör olsun diyelim. Birinciye güven koyuyorum. Çünkü güven dediğimiz şey aslında bence çok basit te indirgenen ama aslında hiç basit olmayan bir şey. Hele ki günümüz şartlarında korkunç yani. Güven, bu nasıl bir güven mesela? Hani dem- demiyorum ki körü körüne arkanızı dönün. Hani işte o yapmaz, işte Kemal'im yapmaz falan demeyin arkadaşlar. İnsanlar yapabiliyorlar. İnsanlar siz arkanızı döndüğünüz zaman hiç olmayacak şeyler olabiliyor. Nitekim bunlar çok olağan şeyler. Çünkü insan yaratılışı gereği bunları yapmaya müsait bir varlık. Çeldirilmeye müsait bir varlık. Hani bunu kimse inkar edemez. Ha, yapamayan ya da yapmayan insanlar varsa ki onlar da var elbette. Çok hani çok seviniyorum onların adına. Gerçekten muhteşem bir şey başarıyorsunuz arkadaşlar. Dünya sizin altınıza dönüyor. <laughs> İkinci olarak güven dışında bence arkadaşlık dediğimiz şey bir noktada da sosyal dinamikten yola çıkaraktan yorum yapacağım. Arkadaşlar kendi hayatınızda karşılaştığınız belli başlı sorunlar olabilir. Ama inanın bana, bakın gerçekten diyorum. Hiç kimse ama hiç kimse hani çok yakın arkadaşınız olsa bile bunlarla sürekli olarak mücadele etmek ya da yüzleşmek zorunda değil. Yani arkadaşlık ilişkinizi sorun anlatma ya da içinden çıkamayacağın vaziyette bulunduğun durumları açıklama ihtiyacı duyduğun bir norma ya da bir tabuya dönüştüremezsin ya da dönüştürmemelisin. Bu bir süre sonra karşıdaki insanın kafasında çok farklı algılar yaratabilir. Sizin onu terapist olarak kullandığınızı düşünebilir. Veyahut şöyle de olabilir, hani güvenle ilişkili düşünüyorum. Hiç kimseye anlatamadığınız, hatta ebeveynlerinizin bile bilmediği bazı şeyleri arkadaşlarınıza ya da arkadaşınıza anlattığınız takdirde olası bir durumda bunu çok daha farklı yerlere de taşıyabilir karşı taraf. Ee, hiç istemediğiniz ya da duyulmasını istemediğiniz bir şeyin bir insan tarafından diğer insanlara aktarıldığını da düşünebilirsiniz ve bunu yapan insana arkadaş diyebilirsiniz. Ee, üçüncü olarak arkadaşlık hamuru değil. Olabilmesi için bence mizah çok önemli. Gerçekten mizah anlayışınıza uygun bir insanla arkadaşlık etmek dünya üzerinde, yeryüzünde deneyimleyebileceğiniz çok güzel ve çok özel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok şanslıyım ki benim böyle bir iki tane, üç tane arkadaşım var. Mizahımın tamamıyla uyuştu ve beni <laughs> kaldırabilen arkadaşlar. <laughs> Şu an e, yaptıklarım aklıma geldi biraz. Ama onları çok seviyorum. Bunun dışında, mizah anlayışının dışında İyi bir dinleyiciyle arkadaş olun. Sürekli kendi konuşan insanlarla arkadaşlık etmeyin arkadaşlar. Çünkü, çünkü sıra size ne zaman gelecek arkadaşlar? Mezara girince mi konuşacaksınız? Hayır. Yani bu illa konuşmanız anlamına gelmiyor. Hani pır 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 pırdan bahsetmiyorum ben. Bu konuşmak içinizi dökmek olabilir. Çok ufak, çok minimal bir şeyden bahsetmek de olabilir. Yani atıyorum işte bugün sabah kalktım, kahvaltı hazırladım, tost yaptım, yemek yedim. Bunu bile açıklamanıza izin vermem ve sürekli ben merkezli olan insanlarla arkadaşlık yapmayın. Ee, ya da yapabilirsiniz eğer ondan hoşlanıyorsanız eğer, yine de sizin bileceğiniz iş. Kendiniz olamayacağınız hiçbir yerde durmayın. Onlarla arkadaşlık yapmayın. Kendinizi özgürce ifade edemeyeceğiniz, kendinizi kendiniz gibi hissedemeyeceğiniz hiçbir yerde durmayın. Üçüncüsü, şunu söylersem acaba ayıp mı olur, kırılır mı, incilir mi diye düşündüğünüz hiçbir arkadaşlık kurmayın. Çünkü hayat zaten bunu düşünmek için çok kısa ve genelde insanlar, sizi üzen insanlar, çok özür dileyerek söylüyorum ama <laughs> size bunu yapan insanlar sizin sevdiğiniz insanlar oluyor. Maalesef ki böyle bir gerçek var. Güzel. Yanlışlarınız sizin yanlışlarınız. Doğrularınız da sizin doğrularınız olsun. Çünkü her insan aynı yoldan yürümek zorunda değil ya da aynı koşullara sahip değiliz biliyorsunuz. Ama bazı arkadaşlıklar vardır mesela bence uzak durulması gereken bir arkadaşlıklar. Sürekli mesela şey diye başlar. Aha biliyor musun benim de başıma bu gelmişti. Siz bir şey anlatırsınız mesela çok basit bir şeydir ya da çok kötü bir şeydir. Direkt kendi sorununu anlatır. Ben, benim başıma da bu gelmişti biliyor musun? Ben ama bunu yapmıştım. Senin yaptığını yapmamıştım. Bu çok yanlış. Sizi dinlemiyor ki. Umrunda değilsiniz yani. Hani yine ben merkezli bir insan oluyor bu doğrultuda da. İki tane popcorn yutamadım. Hala çiğniyorum. Bir dakika. Çok şükür ya. <laughs> Ben yapayım. <laughs> Sizi siz olduğunuz için seven insanlarla arkadaşlık kurun. Arkadaşlık yapın. Arkadaş demek bir noktada arkadaş insanı rezil de eder, vezir de eder dedikleri şey bence doğru bu arada. O yüzden kiminle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin arkadaşlar. Arkadaş demek evet senin sosyal hayatının büyük bir kısmını kapsıyor ailenden sonra bana göre ya da ilişkinden sonra, bilmiyorum artık senin ilişkin varsa eğer sen E. <laughs> Arkadaş da olmazsın herhalde insanlarla. <laughs> Şey, bana bir tanıdık gel. <laughs> Şaka. Um, eğer, bakın bu, bu, bu gerçekten çok, ben buna çok inanıyorum. Sizi inandığı doğrulara inandırtmaya çalışan insanlara arkadaş da demeyin arkadaşlar. Demeyin. Sürekli kendi doğrusu. Ya siz bir bireysiniz, anladınız mı? Hani sizin bir mevcudiyetiniz var, bir amacınız var bu hayatta, tıpkı herkes gibi. Ve bunu bu şekilde kabul etmeyen insanla hiçbir şekilde arkadaşlık kurmayın. Çıkar arkadaşlığı da yapmayın. Mesela atıyorum ben üniversitedeyim, tamam mı? Nota ihtiyacım var diyelim, tamam mı? Bak mesela bu dönem kimseden istemiyorum. Bir kişiden istedim sadece. <laughs> Gelişme var. Gerçekten yapmayın çünkü insanlar acımasızlar ve insanlar konuşabiliyorlar. İnsanlar size sürekli işte siz sadece not için bizimle konuşuyorsunuz falan hani ya da şöyle dedirtmeyin kendinize bunu. Bunu üniversitede falan yapmayın. Yapmayın kısacası. Ha, arsız olan insanlar bunu umursamıyorlar genel olarak ama ben arlı bir insan. <laughs> Edep sen ne güzel şeysin. Bu video çok uzun bir video olmayacak dedikten on sekizinci dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Kısacası bugün işte arkadaşlık konusuna değindik. Bir özet yapalım. Türkçem pek gelişmedi benim. Neden, nedenini bilmiyorum ama gelişmedi. Olmuyor yani, gitmiyor. Evet. <laughs> Ötesine geçemiyorum. Ee, bazen çok garip cümleler kuruyorum. Neyse. Umarım video boyunca da böyle garip, tuhaf, ucube cümleler, <laughs> ucube cümleler kurmamışımdır. Mekmak ekiyle alakalı özellikle. İşte ben okula gitmek gibi. <laughs> Neyse. Arkadaşlıkla alakalı başka düşündüğüm ve insanları kurtarabileceğime inandığım bir şey. Evet, bir de şey, ilişki yapınca değişen arkadaşlar. Az önce bunun dalgasını geçtim, aklıma geldi. Hani ilişki yapınca konuşmuyorsundur ya da ilişkin varsa arkadaşlık pek şey yapın. Hayır, bay bay hadi. Ya direkt silin abi, direkt uğraşmayın bile. Ah onlar ne yılan. <laughs> Bir de insanlara şans verin ya. Yapın bunu bu arada. Mesela hiç olmayacak, hiç anlaşamayacağınızı düşündüğün insanlar, düşündüğünüz insanlara gidin bir selamlaşın, tanışın, konuşun. Ummadık taş baş yarar. Arkadaşlıklara yeni başlangıçlar açın arkadaşlar. <laughs> Bir kere bin defa arkadaşlık demiş oldum artık. Video bu kadardı. Videodan umarım dersinizi almışsınız.
Kanalıma <laughs> abone değilseniz, değilsiniz. Abone olmayı, beni desteklemeyi isterseniz <laughs> destekleyebilirsiniz. Hmm, desteklemeseniz de olur. Çünkü objektifim. Yani ne, ne yapayım yani, hani tutunamazsam YouTube'da olmazsa sorun değil. Şu an <laughs> bu video bir noktada çok güldüm. Şu an bu video bir noktada benim kişisel e, başarım oluyor. Kamera karşısında konuşmak ve bunun için hazırlık yapmak bile benim için çok tatmin edici. Ve ben çok mutluyum bu konuyla alakalı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Söylediğim gibi desteklemek isterseniz de sevinirim. Olmazsa da canınızın sağlığı <laughs> arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Yeni bir videoda, yeni bir saçmalıkta görüşmek üzere. Ama bence bu çok efektif bir video oldu. Yabana atılacak bir şey değil. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bol bol su içmeyi unutmayın. Ve arkadaşlarınıza dikkat edin. Bay bay.